Poyraz.
Poyraz da yer ha.
Poyraz gel, seni de çekerim bak. Poyraz, seni de çekelim mi bak. Bak bak bak. Arkadaşlar bu arkadaşım. Ay arkadaşım diyorum, kardeşim. Bir ara belki bir oyun videosu gelir. Arkadaşlar bak. Ben sadece 100.000 abone olacağım. 100.000 abone olayım ya. 100.000 abone olayım. Yeter 100.000. 100.000 bana yeter abi. 100.000 yeter. 100.000 bana yeter. Siz bana 100.000 atın, ben size oyun videosu atayım. Okey? Okey mi? Okey mi? Okey mi? Okey mi? <laughs> Neyse, yorumlara yazarsınız. Değil mi? Yazarsınız, yazarsınız. Bu arada M2B'nin Alev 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 diye bir şarkısı var. Alev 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 yani. Neyse şimdi söylemeyeceğim. Arkadaşlar. Bu arada ben karşımın yüzünü gösterdim az önce. <laughs> Size bu da göstereceğim dedim ama şimdi gösterdim. <laughs> Yaşım ekibi ben <laughs> yasaklanmış oyun alanların birinci videosunu çok gülüyorum. Hala aklımda gülüyorum aklıma geldikçe. Şu çocuğu hatırlayanlar yorumlara yazsın, böyle kutu açıyor, açıyor, açtı. Aa! Onu hatırlayanlar yazsın. Tamam. Okey. Size güveniyorum. Bu arada bu videodan sonra uzun video gelecek. Yani uzun dediğim 20 dakika falan gelecek. 10 dakika gelir yani. Onunla da ne yaparız bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız siz beni 100.000 yaparsınız. Arkadaşlar. Belki oyun videosu gelebilir. Kim bilir. Arkadaşım ağlıyor. Dur arkadaşım diyorum, kardeşim. Belki ağlayacak. Bay bay. Arkadaşlar çok özür dilerim.